Merhaba dostlar, Almanya Tarım kanalına hoş geldiniz. Bugün size buğdayla ilgili bir içerik çekeceğim. Bu içinde bulunduğum ortam biraz farklı dostlar. Bugün iç mekanda bir video çekiyorum. Umarım arka planı değiştirebilirim ama değiştiremezsem de artık kusura bakmayın. Çünkü görüntüden çok ben bu videoda anlattıklarım önemli. Ne anlatacağım size de bu videoda? Almanya'da buğday fiyatlarını ve çiftçilerin desteklerini, biraz da bu işin işleyişini yüzeysel olarak anlatacağım. Ufak çaplı da bir Türkiye ile ilgili bir karşılaştırma söz konusu olacak videonun içeriğinde. Umarım faydalı olur dostlar. Beğenirsiniz, yorum atarsınız, hatta abone olursunuz. Çünkü ben videolarda bunu belirtmiyorum dostlar. İsteyen abone olur olmaz. Ben bunlarda çok takılan bir insan değilim. Ki zaten bu işten para da kazanmadığım için açıkçası hiç önemsemiyorum. Ama olursanız da mutlu olurum yani. Çünkü bunun haricinde herhangi bir motivasyonu yok. Hani sizden gelen olumlu yorumlar, insanlara faydalı olduğumun geri dönüşü beni bu işe motive ediyor. Onun haricinde başka bir amacım yok zaten faydalı olmak dışında. Şimdi dostlar başlayalım videoya. Buğdayı anlatacağım dostlar size. Öncelikle buradaki işleyişi anlatayım. Bir de videonun içerisinde fiyatlar falan vereceğim. Öyle hemen gaza gelip Türkiye daha iyiymiş falan demeyin. Videonun sonunda karar verin buna. Nerenin daha iyi olduğunu. Aslında daha iyi de yoktu arkadaşlar. İmkanlar dahilinde insanların yaptıkları var. Bu yaptıklarının da karşılığı var. Bu karşılığın işte burada atıyorum bir miktar alıyorsunuz. Türkiye'de bir miktar alıyorsunuz. Sonuçta bunu piyasa belirliyor veya bu işe gücü yeten kurumlar belirliyor. Yani bu çok çiftçinin elinde olan bir şey değil dostlar. Ama belli bir noktaya kadar elinde, onu da videonun içerisinde anlatacağım. Şimdi dostlar, Almanya'da bu işler nasıl oluyor? Almanya'da birincisi çiftçiler dönüm dekar diye bir şey yok dostlar. Araziler çok geniş. Hektar üzerine konuşuyorlar. Buradaki bilgiler, istatistikler, konuşmalar, işleyiş hepsi hektar üzerine şey oluyor dostlar. Yani mesela ben çalıştığım yer, biz 1000 hektar kendi yerimiz var. 1000 hektar. Yani küsuratı da var da 1000'in üstünde sonuçta o küsuratın bir önemi yok benim için. Ve 2000 küsür hektarda da dostlar biz dışarıya hizmet veriyoruz. Yani 3000 hektarın üzerinde biz toprak işliyoruz kendi çalıştığım firmada. Ve hani bir de ufak çiftçiden bahsedeyim size. Burada bir çiftçiyle tanıştım ben. <laughs> 128 hektar mıydı? 125 hektar öyle bir yeri vardı adamın. Ve bana dedi ki ben Almanya şartlarından, bölge şartlarında küçük bir çiftçiyim demişti bana. Ya dedim akıllı ol yani. 120 küsür hektar. Hani bugün hesabı vurduğun gibi ne yapar dostlar? 1280 <laughs> hektar yer yapar hani. Ama işte bu Alman milleti, bunların hesabı kuvvetli değil. Yani o 120 hektarın, 128 hektarın ne olduğunu bilmiyor.
Neyse devam edelim. Onun için burada fiyatlar birazdan söyleyeceğim. Bunu çok hesaba katmayın yani. Burada hektarlar geniş olduğunda fiyat biraz Türkiye'ye göre düşük de olsa bir önemi yok. Ama adam hektarı geniş hem de hektardan bir verimi yüksek. Onların videonun içerisinde vereceğim. Bir ikincisi bizden farklı dostlar. Buradaki kullanılan makineler gerçekten çok büyük. Traktörler büyük, makineler büyük. Yani onun için bir kişi yıl içerisinde kendi bütün ihtiyaçlarını giderebiliyor dostlar. Ha bir tek hasat şeyini dışarıdan alıyor, yardımını. Onun haricinde bir kişi bütün yıl boyunca 100 hektarın üstünde 200 hektar ve 250 hektara kadar yeri kendi başına yapabiliyor. Böyle bir avantajı da var yani. Şimdi gelelim fiyatlara dostlar. Şimdi burada Almanya'da devletin verdiği bir taban fiyat yoktur arkadaşlar. Devlet çiftçilere bir fiyat belirlemiyor. Buradaki fiyatı piyasa belirliyor. Piyasada şöyle belirliyor dostlar. Sadece Almanya içerisindeki verim ve Almanya içerisindeki miktar, arz ya da talep söz konusu değil. Bütün Avrupa Birliği'nin içerisindeki arz ve talebe göre burada bir fiyat belirleniyor. Hatta Avrupa'nın da dışında dostlar. Rusya'dan, işte savaştan evvel Ukrayna'dan Türkiye'deki fiyatlar veya daha böyle Orta Asya ülkelerinden, Afrika tarımın yapılabildiği Afrika ülkelerindeki, Kanada'daki, Amerika'daki arz talep tamamı Avrupa'nın fiyatını etkiliyor dostlar. Yani baskılıyor. Etkilemeden daha çok hani artmasını engelleyen bir baskısı var. Bir etkisi var dostlar. Diğer ülkelerin Almanya veya diğer Avrupa ülkelerindeki fiyat belirlemesinde. Yani burada tamamen piyasa belirliyor. Arz talep. Devletin hiçbir noktada bir müdahalesi yok. Ha yasa olarak var dostlar. Ama 2000'li yıllardan itibaren söylediğine göre 99'dan itibaren 98'den itibaren bu uygulamaya son verilmiş. Yani devlet artık bir fiyat belirlemiyor. Bunun yerine çiftçileri sigortaya teşvik ediyorlar. İşte başka destekler veriyorlar. Bu şekilde süspansiyon desteklerle de çiftçiyi mağdur etmiyorlar. Şimdi dostlar bu içinde bulunduğumuz ay içerisinde, Mart ayı içerisinde fiyatlar 185 ila 210 euro arasında ton başı fiyatı var dostlar. Hani bunu ben sordum. Hani dedim Mart ayı işte hasada şu kadar zaman var. Artar mı düşer mi? Dediler ki değişmez. Hani çok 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 büyük bir şey olmadığı sürece hani bir 5 euro 10 euro arasında bir değişim olur ama bu 185 euro ile 210 euro arasında gider gelir kaliteye göre dostlar. Bizim ülkemizde de öyle zaten. Çeşide göre, bu kaliteye göre fiyatlar inip çıkıyor. Burada ha bu kaç para yapıyor? TL bazında da söyleyeyim dostlar. 8300 ile yani 8400 lira ile 9500 lira arasında ton başına bir şey var. <laughs> Fiyatı var. Şimdi burada <laughs> diyeceksiniz ki o bizim ülkemizde daha iyi. Dostlar bizim ülkemizde yani şöyle söyleyeyim. Çiftçinin ürettiği maliyetiyle sattığı fiyatın veya devletin sattığı fiyat arasındaki o fark ne kadar açık olursa o fiyatı açıklayan kurumun ya da kişinin büyüklüğü de o kadar çok oluyor. Yani bir atıyorum 100 liraya mı mal etti? Fiyat 200 lira mı oldu? Bunu Cumhurbaşkanı açıklar.
100 liraya mal etti. 120 ile 150 lira arasında bir para mı açıkladılar? Misal veriyorum tamamen. Bunu Tarım Bakanlığı açıklar. Eğer çiftçi zarar ediyorsa da inanın bunu TMO açıklar. Bu sene kim açıkladı bilmiyorum, artık siz şey yaparsınız. Yani bizim ülkemizdeki bu işin alışkanlığı budur yani. <laughs> Yöntemi budur. Burada anlarsınız çiftçi para kazanacak mı bu yıl, kazanmayacak mı? Kim açıkladı ona göre şey yaparsınız. Karar verirsiniz. Şimdi bir de dostlar bunu söylememdeki sebep hani 8300 lira işte 9500 lira Alman çiftçisi bu işten para kazanıyormuş tonda. Hani bu biz daha iyiymiş falan. Bu önemli değil dostlar. Burada esas mesele verimde. Verime de videonun sonunda geleceğiz. Gelelim desteklere dostlar. Burada çiftçi desteği ton başına almıyor. Hektar başına destek alıyor. Yani bir adam ne kadar çok yer ekerse devlet bunlara o kadar destek veriyor. Yani hektar başına bir de destekleme var. Bu da aşağı yukarı geçen yıl için fiyatlar öğrenebildim. 130 ile 180 euro arasında desteği varmış devletin burada çiftçiye hektar başına. Bu da ne yapar dostlar? İşte 5897 ile 8165 günümüz kuruyla bir para yapıyor. Ama burada şöyle bir şey var mesela dostlar. Hani bunun bir hesaplamasını yaptım ben. Artılarını işte sağdan giren, soldan çıkanı falan ekledim. Örneğin 20 hektar yer yapan bir insan, yani 200 dönüm bir buğday eken bir insan, çiftçinin eline ortalama yıllık destekten bahsediyorum sadece. 2600 ile 3600 lira arasında bir para yapıyor. O da 117 bin lira, hadi 118 diyelim, 118 bin lirayla 164 bin lira arasında yıllık para yapıyor hektar destekleme devletin. Ama bu ciddi bir para yani. Baktığınız zaman aşağı yukarı ton başına destek kadar para. Ama bunu hektar başına veriyor. Ve çiftçi burada hektarda aşağı yukarı ortalama 7 ton ila 8 ton arasında verimi var dostlar. Onlara geleceğiz. Peki bu destekler çiftçiye ne zaman yatıyor? Bize şöyle bir şey var dostlar. Bizim hasat karıştırdım. Çiftçinin desteği bu yıl açıklanır, parası gelecek sene yatar. Aslında burada devlet kendi çiftçisini açıkçası bir miktar ne yapıyor? Zor durumda bırak. Zor durumda değil de biraz şeye kaçıyor yani. Uyanıklığa kaçıyor dostlar. Çünkü enflasyonist ortamda siz geçen yıl vermeniz gereken desteği bir sene sonrasına verdiğinizde bugün bir ortalama ülkede hani %50 enflasyon olduğunu düşünelim. Bir adama 100 lira para vereceksiniz. Onu bir sene sonra verdiğinizde o 100 liranın alım gücü 50 lira olduğundan, hele bir de bunun işte gübrelere gelen zam, ilaçlara gelen zamlara baktığınızda o parayı versen de vermesen de, hani versen tabii ki her türlü iyi de, Çiftçi zarar ediyor. Aldığı destekten bile çiftçi zarar ediyor yani. Öyle söyleyeyim size. Hani çok eleştirmek de istemiyorum. İnsanlar kendi eleştirisini kendi yapsın dostlar. Sonuçta ortada bir bilgi var. Bir işleyiş var. Bu işleyişten bir kar eden var, bir zarar eden var. Zarar edenin kendi oturup kendi düşünmesi lazım. Ben ne yapabilirim ki daha iyi olayım? Çünkü öbür türlü dostlar her yıl borçlanıyorsunuz. Çocuklarınıza hani bir gelecek bırakma adına en azından ya babanızdan aldığınızı çocuğunuza bırakabilirsiniz yani. Hani şey geçtim, hani üstüne koymaya geçtim. Babanızdan aldığınızı çocuklarınıza bırakabilirsiniz. Burada desteklemeler nasıl oluyor dostlar? Burada çiftçi yılın Mayıs ayından Haziran ayına kadar başvurusunu yapar. Hani der ki ben diktim. Aşağı yukarı Ekim ile Eylül arası parasını alır. Yani adam o yıl işleyiş buğdayını eker, biçer ve desteğini alır. O desteği aldığı zaman da bir sonraki senenin aşağı yukarı harcamalarına tam bu şey zamanına denk gelir. Paranın lazım olduğu zamanı. Onun ödemesini alır. Bizim Türkiye'de yanlış bilmiyorsam atıyorum 2024 yılının desteklerini 2025 yılında alıyorsunuz. Ve 2025 yılının destekleri de açıklanmıştır. Siz daha iyi bilirsiniz. 2026'da alacak. Ne zaman? İşte bahar aylarında alıyor. Bize ilkbahar aylarında işte Mayıs gibi falan yatıyor. O da ne yapıyor işte? Çiftçi borcunu ödüyor, şey yapıyor. Peki dostlar burada devlet fiyat açıklamıyor dedim ya. Sonuç doğal olarak devlet buğday da almıyor demektir bu. Peki burada bu buğdayın pazarlanmasını, satışını kim yapıyor? Bizdeki gibi tüccarlar mı? İşte TMO yok. TMO'nun yerinde ne var? Onu anlatayım size dostlar. Burada mükemmel bir kooperatif sistem var. Burada çiftçi büyük de olsa küçük de olsa genelde bir kooperatife bağlıdır. Eğer çok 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 büyükse zaten onun kooperatife ihtiyacı yoktur. Ama genelde çiftçiler burada bölgesel olarak, lokal olarak veya büyük şehirlerin genelde büyük büyük kooperatifler oluyor dostlar. Onlara üye oluyorlar. Ürünlerini götürüyorlar, oraya bırakıyorlar. Onlar yıl içerisinde işte satış fiyatları üzerinden çiftçiye ihtiyacı kadar parasını veriyor. Ben bunun ihtiyacı kadar veriyor niye söyledim dostlar? Şimdi burada zaten çiftçi gübresini, ilacını, bütün ihtiyaçlarını aşağı yukarı zaten o kooperatiften alıyor. Kooperatif para vermeden alıyor. Kooperatif onun getirdiği hasattan onu peyderpey kesiyor. Ve bu işin sonunda genelde çiftçiler <laughs> karlı çıkıyor. İlginç değil mi? Hani mal veriyorsun, mal alıyorsun ve sattığın mal aldığın maldan daha çok oluyor. İşte kooperatif <laughs> faydalar dostlar. Şimdi burada bunları da yazdım ben buraya. Kooperatifin özellikleri. Aslında ben bunu size çok anlattım. Ama ne kadar böyle faydalı videom varsa dostlar bunlar pek ilgi görmüyorlar. Yani görenler de hani açıp izleyenler de yorumlarda saçma sapan yerlere takılıyorlar. Ama umarım bu videoda beni görenler hani merak edenler açıp kooperatif videolarımı da izlersiniz.
Çünkü dostlar hani fiyat pazarlığı yapıyor. Yani bir adamın elinde 10 ton olmasıyla 100 ton olması aynı değil dostlar. Bir de bu tüccar değil, yani kooperatif tüccar değil. Sizin adınıza satış yapıyor. Ve bu işin yürütenler de yine sizlerden olduğu için adam kendi malını ucuza satar mı? Satmaz. Yani iyi pazarlık yapıyorlar. İyi iş ile işleri var. Yani malı kalitesine göre ayırıp ayrı ayrı satıyorlar. Ama çiftçi ne yapıyor? Hepsini birlikte veriyor. Hepsini birlikte verdiğin gibi malın çöp oluyor dostlar. Adam ona fire yazıyor. %10 fire olacaksa %20 fire yazıyor. Ama buğday için değil de diğer şeylerde düşünerek söylüyorum genelde bu spontane söylediğim sayıları dostlar. Yani depolama imkanı var. Yani bir çiftçi ne kadar depolayabilir ki? Adamların koca koca silolar var. Kooperatifler veya şirketlerin, özel şirketlerin. Yani birçok şey var. Paraya, finansmana ihtiyacın oluyor. Finansman sağlıyorlar. Makine almak istiyorsun. Makine sana ucuz alıyor. Çünkü makineyi sadece sen istemiyorsun. Bir sürü çiftçi istiyor. Yani bir adam bir firmadan makine alacak, bir tane alacak. Ama bir kooperatif gitti ne diyor ki ben 50 tane alacağım diyor. Yani onun aldığı fiyatla senin aldığın fiyat işte bir olmuyor. Çiftçi de buradan kazanıyor. Bir de verimden kazanıyor. Verime de geleceğiz. Nerede kaldık? Bizim Türkiye'deki <laughs> fiyatı yazmışım dostlar. Bizim Türkiye fiyatlara girmeyeceğim. Yani hem videoyu uzatır hem de beni sinirlendirir. Çünkü çok uzun zamandır ben buğdayda çalışmasam da fiyatları takip ediyorum dostlar. Ve ya her sene aynı şey olmaz ki. <laughs> Yani insan her sene aynı kazığı yemez yani. Neyse. Şimdi dostlar size dedim yani burada fiyatlar Türkiye'ye göre daha ucuz. Hani düşük. Neredeyse işte bizde 13-16 bin lira falan açıklandı. İşte burada 8 bin lira bir fiyat var ton başına fiyatı. Ama dostlar burada ne var biliyor musunuz? Burada verim var. Burada çiftçi gerçekten çok güzel verim alıyor. Hani 8 tona kadar, hatta 8'in üzerine bir çok az da olsa çıkan çiftçiler var. Hani çeşitler var. Ama ben şimdi bugün burada geçen yılın ortalamalarını aldım dostlar. Hem Türkiye'den hem Almanya'da bu işin ortalamasını aldım. Hani az verenden çok veren ortalaması. Şimdi arkadaşlar ekmeklik buğdayda bizim Türkiye'de hani sulu tarımı anlatacağım önce. Bir de ortalamasını söyleyeceğim. Sulu tarımda 4 ile 6 ton arasında verimimiz var bizim arkadaşlar. Ortalama bak. Şimdi diyebilir ben çiftçiyim, ben 10 ton alıyorum, ben 15 ton alıyorum diye yorumlara yazabilirsiniz. Yazmayın, sakin olun. Ortalamasını alıyorum. 3 ton alan da var. Yani. Sulu tarımda hektar olarak söylüyorum. 4 ile 6 ton arasında bir verimimiz var. Kuru tarımda da kıraç alanda yani 1,5 tonla 2,5 ton arasında ortalama verimimiz var. Bu da hani dönümde ne yapar? 150 kilo ile 250 kilo arasında kuru tarım, Ekmeklik buğday için konuşuyorum. 400 kilo ile 600 kilo arasında da sulu tarımda bir verim var. Peki Almanya'da bu miktar ne? Dediğim gibi burada sulu tarım, kuru tarım yok. Su, normal tarım, yani öyle kuru sulu diye bir ayrım yok. Onun için ortalaması sadece bir tane. 7.1 ile 7.5 arasında hektar bazında bir verim var dostlar. 7,5 ton. 7 tonun altına düşmüyor. 7.1 tonun altına düşmüyor verimde. 8 tonu görüyor. 8 tonun biraz üzerine çıkıyor ama 7'nin altına düşmüyor hektar olarak. Dekarda da 710-750 kilo arasında ekmeklik buğdayda verimi var. Makarnalık buğdayda dostlar bizde ortalamamız 2,5 ila 3 ton arasında. İşte dekarda da 250-300 kilo arasında yapar. Burada da arkadaşlar 500 ila 600 kilo arasında dekarda 5 ile 6 ton arasında hektarda verim var. Organik buğdayı da söyleyeyim dostlar, belki bizim Türkiye'de az da olsa yapan var. 3,5 ila 5 ton arasında dostlar burada hektarda verim elde ediyorlar. Şimdi dostlar bu verim bu şekilde standart bir şekilde yani buralarda olduğundan burada çiftçi bu işten para kazanıyor. Bir de girdileri bizimki kadar oynak değil dostlar. Gübre fiyatları, ilaç fiyatları bizimki kadar oynak değil. Bir önceki yıldan bir sonraki ay arasında, yıl arasında bizdeki kadar fark etmiyor. Dediğim gibi eğer fiyatlar zaten bizim ülkemizde bu kadar yüksek olmasına rağmen ne kadar yüksek? Burada not almıştım ben. 18.000, 13.500, 297 euro ile 353 euro arasında dostlar. Yani buradan aşağı yukarı 100 euro fazla. Bu fazlalık bile bizim çiftçimizi memnun etmiyor. Çünkü çünküsünü boş verin dostlar. Videoyu fazla uzatmayayım. Ben de fazla sinirlenmeyeyim. Siz sorularınız olursa yorumlara yazarsınız. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Size nasıl diyeyim? Yani burayı yapamadım dostlar. Kusura bakmayın. Yani bu biraz üzülüyorum bizim çiftçimizin haline. Çünkü binbir zorluklarla üretim yapıyorlar ve çoğu boşa gidiyor. Zarar ediyorlar. Onlar zarar ettikçe üretim azalıyor. Üretim azaldıkça enflasyon yükseliyor. İnsanlar gıdaya daha zor ulaşıyorlar. Ve ben şunu gördüm dostlar, hani çok içimi cızlattı. Çöpe atılması gereken ürünler, hani gerçekten çöp olmuş ürünler, İnsanların sofralarına fahiş fiyatlarla gidiyor. Hani umarım bunlar düzelir. Ben de bunda bir nebze de olsa, yani 150-200 kişiye de olsa faydam olsa bana yeter. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.